Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ben kedi kız olacağım. Şu da açımım pek uygun değil ama yine de çıkarttık. Ben şimdi abla sana gereken renkleri göstereceğim.
Göster ablacığım.
Dur bakayım. Bana bir kırmızı lazım. Aa, içeride.
Hmm, pembe olmaz mı?
İçeride ama o.
Getireyim mi?
Git getir. Koş koş.
Ben getireyim, sen de arkadaşlarla sohbete devam et.
Tamam. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Bizim en alt katta bir Oğuz diye birisi var. Var ya, taşlarımı alıyor, kendisini takıyor. Bana aynısından alırsan veririm diyor. Ondan sonra tür tür trollüyor beni ve bugün intikam gündür arkadaşlar. Onu trolleyeceğiz. Görmezden geleceğiz. Her şeyi yapacağız. O videoyu da ben sizlere çekeceğim ve hemen yapacağız. Bekliyoruz işte. Burada benim renklerim küçük küçük fıstık renklerde bir boya kalemlerim var. Herkeste vardır ve papam.
Aşkım kırmızı kalemi bulamadım. Olsun, pembeyle devam edelim.
Arkadaşlar ya, ablam bence azıcık bir şey görmüyor.
Hı, kırmızı buradaymış galiba. Evet.
İşte bununla burnumu boyuyor.
Tamam, burnunu boyayalım. Başlıyorum.
Çok güzel <laughs> oldu.
Evet.
Bununla da kulaklarımın şu kısmını yap. İçinde griye boyarız bence.
Nereyi yani? Şu nereye boyayayım?
Anladım.
Ha, şu alnının oraları mı?
Evet. İçinde gri yaparız. Ne yapıyorsun?
Kedi kirpiklerini de yaptık.
Ha, üçgenlerini de yap, üçgen kulaklarını. Nereye yapacaksın onları?
Ha, şöyle, şöyle mi üçgen?
Evet. İçinde griye boyarsın.
Tamam. Bu tarafı dön. Evet.
Çok güzel oldu.
Harika oldu.
Harika.
Hmm, içini de gri yapalım. Şuradan da şöyle üç tane çizgimizi atalım.
Bence üç olmadı ama yine de olsun.
Şimdi yanaklarımızı ne renk yapıyorduk? Şuralarımızı.
Ee, ne yapıyorduk? Ben unuttum. Aa, turuncu.
Evet. Dön bana.
Turuncu.
Dön bana bir tane.
Aa, kedi bıyıklarını unuttuk.
Unutmadık.
Aa, evet. Çok güzel oldu.
Kedi bıyıkları kahverengi mi oluyordu yoksa?
Siyah.
Siyah.
Siyah olur.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Çenemize ne yapıyorduk?
Çenemize de ne yapıyorduk ya, ben unuttum.
Çenemize mor bir leke mi yapıyorduk? Doğum lekesi.
Aa, evet.
Evet.
Kedilerin doğum lekesi olur.
Kapat ağzını şimdi. Hem de kalp şeklinde doğum lekesi olabilir.
Hı hı.
Böyle bir de çiçek doğum lekesi olabilir. Bence harika.
Oo, çok güzel.
Evet, videomuzu sen sonlandırabilirsin tekrardan.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu tür videoların da devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açıp ve videoya da like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın.